Numara haber de. Buradan gel konuş.
Bundan başla.
Hı?
Bundan başla. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abim. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Bu çadır nerenin?
Bu çadır Erzurum abi.
Erzurum.
Erzurum Karayazı'dan. Hayvanlarımız Erzurum'dan gelmiştir. Bunlar iki tane güzel paşa ismidir.
Hı?
Yaklaşık ortalama 1200-1250 kilo canlı ağırlığındadır abi. Yani yaklaşık bir 700 temiz et vermektedir.
Kilosu ne? Kilosu o kadar. Bu fiyat olarak
Fiyat olarak abi biz ona 38.500 diyoruz.
8500.
Evet, pazarlık payımız vardır.
Pazarlık payı var.
Bu da ortalama 1000-1100 gelir abi.
1100.
Fiyat da buna biz 35 lira diyoruz.
35.
Evet. İkisi de güzel hayvan. Yani pazarda bir numara desem şey olmaz yani.
Ha, büyük bayağı bir besiye almış bu.
Evet yani hem besi almış hem hayvan uzun hem hayvan etini almış. Böyle yani süper hayvan abi. Hani pazarda bir numara desem yeridir. Yani tavsiye ederim. Bu hayvan şu anda emin ol ki çiftlikte olsa 45 milyardan aşağı değildir.
Tabii orada farklı.
Yani bu bir gerçektir. Bunu da arkadaşlara öneririm. Çadır numaramız da 43 numaradır abi. Bunlar evet.
43 numara.
Bunlar da 35 lira diyorduk abi.
35.
Evet. Düvelerimiz de 13 lira.
Kilosu ne kadar bunun?
Kilosu ona 450-500 arası abi.
450 500.
Canlı ağırlık kiloları. Fiyatlar da 13 lira abi.
13. Bunlar ortalama aynı mı ki? Bu da mı?
Aynı abi, ortalama aynı kilo bazında. Fiyatlar da ortalama onlar aynıdır.
Aynı. Bunlar biraz herhalde düşük.
Bunlar biraz düşük onlar da abi. 380. Fiyatlar da 11 lira.
11.
11.500. Evet.
Hepsinde pazarlık payı var zaten.
Pazarlık payı vardır. Bunlar da var abi. Aynı bu da yaklaşık 400 kilo gelir.
Bunlar 400 kilo.
O da fiyatı yaklaşık 13 lira.
13.
Evet. Bunlar da tosundur bunlar da.
Bu yanındaki bu da mı aynı? Bu biraz tosun.
Orta boy tosundur abi bunlar. Bunlar fiyatlarına biz abi 11,5 diyoruz.
11,5.
Evet. Bunlar da 13 diyoruz abi. O da canlı kilo yaklaşık 400 falan gelir.
400 kilo.
Evet. Bunlar şu şekilde Yakup Bey.
Evet. Bu yatan
O yatan da abi 12 lira diyoruz fiyat olarak.
12.
Canlı ağırlık da 370-380 kilo gelir.
370 380.
Evet. Buna da 10.
Yani 170-180 kilo kesildiğinde verir.
Evet. Bunlar da 11.500. Bunlar da zaten 100 300 320 canlı ağırlıkları geliyor abi.
11,5.
Et olarak da 160-170 arası geliyor abi.
Güzel. Bu yatan
O da aynı ayarındadır abi. Kilo olarak da aynı, fiyat olarak da onlar aynıdır.
aynı.
Şu sıradakiler ortalama hepsi aynıdır.
Bunların fiyatları?
Bunlar doğum yapmış ineğimiz var mesela.
Ha, doğum yapmış.
Bir iki doğum yapmış. Bunun fiyatına biz 8,5 diyoruz abi.
8,5. Kilosu ne kadar da ortalama ya?
Kilosu ortalama abi onlar 400-380 arası canlı ağırlıktır. Şu da güzel. Tosun, bu da 300 kilo gelir abi.
300. Fiyatı?
Onun fiyatı da abi ona 10.500 diyoruz.
10.500.
Evet.
Peki buradaki?
Bunlar doğum yapmış inekler abi. Fiyatları da abi 10 lira diyoruz, 10.500, 11 lira diyoruz.
10.
Ortalama 450 kilo canlı ağırlıkları var.
Kilo olarak bunlar 450 yani 200 220 kilo falan kesildiğinde.
Evet. Evet. He, 200 temiz kilo, 200.
Bu da aynı herhalde kiloda.
Evet, ona ikisi aynı abi.
Bu yandaki bu da aynı doğum yapmış yani.
Evet, bunlar doğum yapmış abi. Bunlara biz 11 diyoruz abi.
11.
Bu da yaklaşık 450 kilo canlı, 470 kilo canlı.
450 kilo.
Bu da aynı şey yapmış şey abi. Aynı kilo ve aynı
Bu da 450 kilo falan.
400 falan gelir abi bunlar.
400.
Evet.
Fiyat ne kadar bunun?
Fiyat 11 lira abi onlar.
11.
Evet.
Ha, ortalama bunları aynı.
Bunlar da tek kişilik düvelerimizdir abi.
Yani tek kişi
Bunlar da biz 8,5 diyoruz, 7,5 diyoruz.
8,5.
Yani iki kişi de alıyor, üç kişi de alıyor yani.
İki kişi alır bunlar rahat ha. 7,5 8,5.
Yani o kişilerin şeyine, bütçesine göre yani.
Ha bütçesi.
He, bütçesine göre fiyatlar değişir.
Ha, bunlar hepsinde pazarlık var.
Yani illaki 8,5, 9, 7,5, 7 liraya kadar da vereceğimiz hayvanlarımız var.
Kaç kilo gelir ortalama bunlar?
Abi bunlar ortalama kaç kilo gelir? 270 kilo canlı ağırlıkları var bunların.
270.
250, 270.
Yani kesilince 130.
Evet. Yani 130, 140, he, 130, 140 kilo etleri var bu hayvanların.
Bu yatan bunlar da
Yatan da abi ona da bir 8,5 diyor.
8,5.
Evet. Pazarlık payımız mevcut.
Kilosu
Kilosu abi o da 300 kilo gelir.
300 kilo.
Ortalama 150 kilo eti var.
150 kilo verir yani.
Evet. Evet abi.
Bunlar bu yatan da var.
Onlar da abi 350 kilo falan gelir. Canlı ağırlık. Fiyatları da abi 9,5'tur.
9,5.
Evet. Onlar üçü de aynı ayarda abi. Bunlar var Yakup Bey. Bunların ağırlıkları 400-420 kilo canlı ağırlıkları var. Fiyatları 12 liradır abi.
12.
Pazarlık payları vardır. Bunlara 12
Bu yatan aynı mı?
Efendim abi aynı.
Aynı ortalama.
Bunlar 450-420 arası canlı kiloluklar. Fiyatlar da 12,5-12 lira fiyat söylüyoruz. Pazarlık payımız mevcuttur.
Evet.
Kesim fiyatlarımız ayrıdır.
Ha, kesim fiyatı ayrı, onu belirt ki.
Bunu kesim çünkü bazı müşteriler yanlış anlaşıyor. Biz kesim yapılır diyoruz ya, adam kesim yapılır diye ona göre pazarlık yapıyor.
Ha, kesim içinde.
Sonra pazarlığımız bittiği zaman diyor kesimize nasıl yapacaksınız?
<laughs> Kesim yok.
Ücreti konuştuğu zaman içinde konuşmamıştık diyor.
Ha,
O ayrıdır bir kere. Kesim ücretleri eğer önceden kardeşim bana kesimi yapın diyorsanız kesimi de fiyatın içine koyarak öyle malın fiyatını belirtiyoruz.
ayrı bir fiyat.
Şu anda kesimsiz mal fiyatları pazarlık içinde. Diyelim bu mala biz 12 lira dedik. Kesimi ayrıdır.
Kesim o.
Kesim içinde değildir. Kesim pazarlık içinde vardır. 12 lira dedik diyelim. Burada 500 lira, 1 lira bir pazarlık payı olur. Kesim isteyen müşterilerimize de ayrıca kesim ücreti diyelim 300, 500 ya da 700 lira neyse onu da ilave yaparak kesim içinde yapabiliyoruz bu iş pazarlık.
O. Bu baştaki bunlar 3 tanesi. Bunların kilosu ortalama
Abi bu baştaki 13 lira diyoruz biz. Bu da 450 kilo şey vardır, 13 lira diyoruz. Bu tosunumuza da ona da 12,5 diyoruz abi.
12,5.
Evet.
Kiloları ortalama şöyle.
Abi kilo ortalama abi tosunun geleceği yaklaşık 380 kilo ağırlığı var, canlı kilo.
380.
Evet. Çadır numaramız da 43'tür.
Tamam.
Mal Erzurum'un hayvanıdır. Erzurum'dan gelmiştir kurbanlıklar. Tüm değerli dostlara tavsiyemizdir. Hayvanımızın eti çok lezzetlidir. Yayla hayvanı olduğu için küspe müspe yoktur. Hayvanda yağ da yoktur. Bize ulaşmak isteyen arkadaşlardan burada irtibata geçebilirler. Numaramız 541 260 58 54'tür.
Evet.
Şimdiden teşekkür ederiz sizler ve değerli arkadaşlara da.
Sağ olasın. Hayırlı satışlar.
Sağ olasın. Biz teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz.